Bu hafta iPhone veya iPad'lerinizi hızlandıracak, depolama alanınızı arttıracak, iCloud alanınızı boşaltacak, data paketinizi azaltacak ve pil performansınızı arttıracak on beş öneriyle devam ediyoruz. Herkese merhabalar, ben Hakan Ünsal. Akıllı teknolojiler hakkında rehber içerikler hazırladığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tüm videoların tam metinlerine akıllı teknolojiler nokta net web sitesinden de ulaşabilirsiniz. Başlangıcı hem data paketinizi hem de iCloud saklama alanınızı gereksiz yere doldurmanızı engelleyecek birkaç öneriyle yapalım. Ayarlardan hücresel menüsüne girdiğinizde en altta bulunan iCloud Drive sekmesini kapatabilirsiniz. Böylece cihazınız sadece Wi-Fi'ye bağlıyken iCloud Drive'da bulunan belge ve verilerinizi senkronize edecektir. Önceki maddeyle bağlantılı sayılacak bir başka etken ise gün içerisinde çektiğiniz her bir fotoğraf veya videonun sürekli iCloud hesabınız ile senkronize edilmesi. Ayarlar, fotoğraflar menüsünden ulaşabileceğiniz hücresel veri sekmesini kapatarak yine senkronizasyonun sadece Wi-Fi ağına bağlı olduğunuzda gerçekleşmesini sağlayabiliyorsunuz. Ayarlardan hücresel seçenekler ve düşük veri modu sekmesini aktif hale getirerek hem hücresel veri kullanımını hem de arka plan görevlerini azaltmış olacaksınız. Tüm bunlar size pil, performans ve daha az data paketi olarak geri dönecektir. Bu arada desteklerinizle on bin aboneye ulaşabilmem için hem kanala hem de Instagram hesabıma abone olabilirseniz çok sevinirim. Şimdi önereceğim ipuçları performans odaklı çözümler olduğundan daha seri ve hızlı bir kullanım deneyimi elde etmenize yönelik olacak. Ayarlardan Face I D ve parola menüsüne girdiğinizde aşağıda farklı bir görünüş ayarla sekmesini göreceksiniz. Bu bölüme zaten tanımladığınız kendi yüzünüzün haricinde ikinci bir alternatif olarak ister farklı bir kişinin yüzünü, isterseniz de kendi yüzünüzü tekrardan tanımlayabiliyorsunuz. Eğer cihazı sizden başka kimse kullanmıyorsa kendinize ait tanımlayacağınız iki farklı yüz şekli ile daha hızlı açılışlara sahip olabileceksiniz. Eğer cihazlarınızı uzun zamandan beri kullanıyorsanız bende olduğu gibi içerisindeki gereksiz uygulamaların sayısı mutlaka artmıştır. Tüm işletim sistemleri için geçerli olmak üzere depolama alanının en az yüzde onunun boş olması önerilir. Dolayısıyla sizin için önemli olmayan gereksiz alternatifleri temizleyebilirsiniz. Başlangıcı ise kullanmıyorsanız Apple cihazlarında ön yüklü olarak gelen borsa, henüz Türkçe dil seçeneği bulunmayan çeviri veya ipuçları gibi seçenekleri silerek yapabilirsiniz. Devamında ise ayarlar, genel, iPhone saklama alanı menüsüne girerek en fazla alan kullanan hem uygulamanın hem de içerisinde bulunan verilerin büyüklüğüne göre sizler karar verebilirsiniz.
Böylelikle ister ihtiyaç duymadığınız uygulamayı tamamen ya da sadece içerisindeki verileriyle silebilirsiniz. Benim nedense bir kere başladım mı kendimi durduramadığım açık uygulamaların tamamını her seferinde kapatma alışkanlığım aslında uygulamaların açılışını geciktiren bir hareket. Çünkü tüm uygulamaları tamamen kapatırsak zaten yüklenmiş olan verileri her seferinde tekrar yükleyerek boş yere zaman kaybedeceksiniz. Kullandığımız tüm uygulamaların açık kalması elbette gerekli değil, ancak gün içerisinde sıklıkla kullandığımız seçenekleri açık bırakmak sonraki kullanımımızda daha hızlı açılmalarını sağlayacaktır. Eğer kullanmıyorsanız ekran süresi hizmetini de tamamen kapatabilirsiniz. Böylelikle cihazınız uygulamaların tüm hareketlerini boş yere takip etmek zorunda kalmayacak ve gereksiz yere performans kaybına sebep olmayacaktır. Ben ailenin küçüklerine ait aktiviteleri takip ettiğim için maalesef açık bırakmam gerekiyor. Bu arada hem Android hem de Apple cihazlarda ebeveyn denetimine yönelik içerik görmek istiyorsanız aşağıda yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Ayarlar, erişebilirlik, hareket menüsünden hareketi azalt sekmesini kapatarak uygulamaların açılış veya kapanışlarındaki animasyonları azaltarak ara geçişlerini hızlandırabilirsiniz. Bundan sonra bahsedeceğim öneriler arka planda çalışan uygulamaların sayısını azaltarak cihazlarımızı nasıl hızlandırabileceğimizle alakalı olacak. Ayarlar, Apple kimliği ve iCloud menüsüne girdiğinizde cihazınıza yüklediğiniz tüm uygulamaların bulutta yedeklendiği servise ulaşabilirsiniz. Ancak bunların tamamının aktif olması gerekmiyor. Ben üst bölümde Apple'a ait olan hizmet ve uygulamaların tamamını açık bırakıyorum. Ancak alt bölümdeki harici uygulamaların tamamının yedeklenmesine bence gerek yok. Eskiden sadece Wi-Fi'ye veya şarja bağlıyken yedekleme yapan bu hizmet artık uygulamaların verdiği desteğe göre senkronizasyonu sürekli yapabiliyor. Bu nedenle sizler için önemsiz veya içerisinde yüklü dosyalar bulunan seçenekleri belirleyip kapatabilirsiniz. Böylelikle hem iCloud alanınız gereksiz yere dolmayacak, hem piliniz daha uzun dayanacak, hem de cihazınızın performansı azalmamış olacak. Arka planda çalışarak gereğinden fazla kaynak tüketen etkenlerden biri de e-posta hesaplarımız. Özellikle kontrol sıklığı anında ilet şeklinde seçiliyse, oyun oynarken veya film seyrederken takılmalar yaşamak istemiyorsak ayarlar, mail, hesaplar, yeni verileri al sekmesini en azından her on beş dakikada bir olacak şekilde ayarlamanızı tavsiye ederim. Yine ayarlardan ulaşabileceğiniz bildirimler menüsünden de uygulama bazında ihtiyaç duymadığınız seçenekleri belirleyip kapatabilirsiniz. Ayarlardan genel ve arka planda uygulama yenile sekmesine girerek gerekli olmayan seçenekleri de kapatabilirsiniz. Sistemin iş yükünü ne kadar çok azaltırsanız performansı da o oranda artacaktır.
Apple cihazlarda widget'lara, yani kendi tanımları ile araç takımlarına daha yeni kavuşmuşken bunu istemem yanlış olabilir. Ancak en azından sayısını bile azaltarak ciddi anlamda performans elde edersiniz. Böylelikle uygulamalar widget'lar üzerinden arka planda boş yere çalışmayacak ve verilerinizi de güncellemeyecektir. Bu arada hem ana ekranınızdan hem de ana ekranı sağa kaydırarak ulaşabileceğiniz widget sayfalarından bahsediyorum. Bu bölümde düzenle sekmesine basarak ihtiyacınız olmayan seçenekleri de kaldırabilirsiniz. Konum servisleri özellikle neredeyse bütün uygulamalarında kullandığını düşünürsek arka planda gereksiz yere çalışarak cihazlarımızın performansını olumsuz yönde etkileyen bir başka önemli etken. Tamamen kapatıp her seferinde uğraşmak yerine ayarlar, gizlilik, konum servisleri menüsünde listelenen uygulamalardan hiçbirinde her zaman seçeneğinin aktif olmadığından emin olun. Sadece uygulamayı kullanırken seçeneği işaretli olursa konum servisleri sadece siz uygulamayı açtığınızda aktif olacak, kapattığınızda ise pasif hale gelecektir. Böylelikle uygulamayı kullanmıyorken konum servislerinin arka planda boş yere çalışmasını ve pilinizi tüketmesini de engellemiş olursunuz. Son olarak ana işletim sistemini ve yüklü uygulamaları hep güncel versiyonları ile kullanın derim. Çünkü her yeni sürüm pil ve hız performansı sağladığı gibi güvenlik yamaları sayesinde cihazlarımızı zararlı yazılımlardan da korumakta. Evet, umarım bahsettiğim öneriler işinize yarar. Bu arada cep telefonlarına yönelik görmek istediğiniz farklı ipuçları varsa yorumlar bölümünde her zaman paylaşabilirsiniz. Kapatmadan önce önerilerimi sonuna kadar izleyenlere teşekkür ederken on bin aboneye ulaşabilmem için hem kanala hem de Instagram hesabıma abone olabilirseniz çok sevinirim. Haftaya farklı bir içerikte tekrar görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Data paketinizi azaltacak ve pil, per, pil, ve pil performansınızı bulunan belge ve verilerinizi senkron edecek. Henüz Türkçe dil seçeneği sayesinde cihazlarımızı